Herkese merhaba, Biz de Konuşalım'a hoş geldiniz. Ben Naz. Bugün Antalya Beşiktaş maçıyla beraberiz. 3-1 biten bir Beşiktaş üstünlüğü vardı bu akşam. Aslında benim bu maça dair büyük önyargılarım vardı. Yani maç öncesi ve maç sonrasını yorumlamam gerekirse iki değişik şey yaşandı benim için. Birincisi Rafa Silva'sız Beşiktaş'ın, yani hem Rafa Silva hem Orkun Kökçü hem de Sergen Yalçın olmadan çok zorlanacağını düşünüyordum bu maç. Fakat öyle olmadı aslında. Sergen Yalçın'ın yokluğunda Murat Kaytaz'ın da kenarda çok iyi yönettiğini düşünüyorum maçı. Rafa Silva'nın Fenerbahçe maçından sonra ağrıları olmuş. O yüzden sakatlandığı için bu akşam maçta yer almadı. Orkun Kökçü de zaten kırmızı kart gördüğü için yoktu. Murat Kaytaz'ın maç öncesi yaptığı açıklamalarda Orkun Kökçü'nün mental olarak sosyal medyada çok zorlandığını ve o yüzden de mental olarak aslında çok üzüldüğünü söyledi. Evet, birazcık linç kampanyası ben de gördüm açıkçası. Ne kadar doğru ne kadar yanlış artık geçmişi bırakalım. Çünkü yanlış olduğunu ben de düşünüyorum, yeri ve zamanı olmadığını. Maça dönmek gerekirse dediğim gibi aslında Beşiktaş'ın bu maç zorlanacağını düşünmüştüm. Fakat öyle olmadı. Güzel oynadılar ve 3-1'lik bir galibiyetle maçı sonlandırdılar ve 3 puanı da aldılar. Yavaş yavaş Beşiktaş'ın kendisine geldiğini düşünüyorum. Yani şu zamana kadar hep oynadıkları maçlarda belirli dakikalar arasında iyi oynadıkları, yani 20 dakika çok iyi oynayıp geri kalanında düştüklerini, 30 dakika, 40 dakika çok iyi oynayıp düştüklerini görmüştük. Ama bu akşam genel olarak maçın üstünlüğünü korumayı başardılar. Attıkları gollerde de genel olarak Beşiktaş'ın başarılı, Antalya'nın da düşük performanslı olduğunu söyleyebilirim. Bugün kalede Mert yoktu. Mert milli takımda oynayacak. Yine milli takımın baş kalecisi olarak seçildi. Onu da ayrıca tebrik etmek istiyorum. Bugün Cengiz Ünder'in performansına da değinmek istiyorum. Gerçekten güzel korner vuruşuyla asist yaptı ve gol oldu. Kendisi de müthiş bir gol atacaktı az daha, fakat kaleci son anda köşeden parmak uçlarıyla üstten kurtardı. Cengiz Ünder'in performansının giderek açıldığını düşünüyorum. Hala bence tam performansında değil ama şans tanınarak giderek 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 üstüne koyarak devam edeceğini düşünüyorum. Aslında bugün Beşiktaş kendi alıştığımız Beşiktaş'tan çok daha farklı bir ilk 11 ile sahaya çıktı. Yani değişik ikililer, değişik dörtlüler denendi. Diyorum ya, maç öncesi ve maç sonrası aslında çok değişik yorumlarım vardı. Birazcık da ön yargılıydım sanırım. Yani şu an Antalyaspor'a yeni gelen bir teknik direktör var ve onunla beraber geçen hafta Eyüpspor'u da yendiler. Bu haftaya daha asılarak başlayacaklarını düşünmüştüm bu maça ama öyle olmadı.
Ve onların da değiştirdikleri bir şey vardı ki bu maçta Antalya'da daha değişik oynamıştı. Yani taktikleri 3-5-2 idi ve 2 santrafor olması Beşiktaş savunmasını zorlar diye düşünmüştüm. Ama öyle olmadı, zorlamadı. Daha doğrusu zorlayacak pozisyonlar da aslında çok fazla yoktu. Onun için de Beşiktaş rahatlıkla kazandı. Yine maç öncesinde dediğim Sergen Yalçın'ın geçen maç kırmızı kart görmesi evet çok konuşulmuştu, tartışılmıştı ama bu maç takımının yanında olmaması bence bu maçı kötü etkiler diye düşünmüştüm. Çünkü sonuçta Antalyaspor'da bir ivme kazanmaya başladı. Teknik direktörü değişti. Değişik bir taktikle oyuna çıktılar. Zaten Beşiktaş'ın eksik takımı var vesaire vesaire. Yani takımda eksik oyuncuları var vesaire. Ama öyle olmadı. O yüzden de ön yargılarımı bir kenarıya bırakarak şu an maçı yorumluyorum size. Dediğim gibi aslında birazcık da bu maçı kaybetseydi Beşiktaş, bunu kırmızı kart gören Orkun'a, işte sakatlandığı için takımda olmayan Rafa Silva'ya, geçen maç kart gördüğü için takımın başında olmayan Sergen'e yüklenecektim. Onlara yazacaktı bu mağlubiyet ama öyle olmadı. Galip geldiler. Bu kadar eksi duruma rağmen galip gelmesini, hatta rahat bir şekilde galip gelmesini bildiği için de Beşiktaş'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Yani iyi oynayana hakkını vermek gerektiğini düşünüyorum. Ayrıca Sergen'i şu yüzden de eleştirmem gerek. Yani Mourinho, bu konunun üzerine çok değinmedim de Mourinho Manchester United'dayken maçtan atıldığı zaman Sergen o zaman yorumcuydu ve bu konuyu çok eleştirmişti. Ama kendi de aynı şekilde bir şeylere kızdığı için maçtan atıldı ve bu takım şu an Sergen Yalçınsız bir şekilde maça çıktı. Ama yenmesini bildiği için her şeyi aslında birazcık daha koltuk altına öteledik. Bakalım bundan sonraki maçlarda nasıl devam edecekler. Dediğim gibi Beşiktaş değişik bir takım ortaya çıkardı bugün. Birazcık da zorunda kaldı dediğim gibi cezalısı ve sakatları olduğu için. Bugün Ndidi ve Salih ikilisinin iyi performans gösterdiğini gördüm. Yani onu orta sahada ikiliyi ilk defa izleme şansı bulduk. Yeni bir taktikti aslında bu ve bu taktiğin de bu ikilinin de çalıştığını gördüm. Yani bence iyi bir ikili olmuşlar. Onları da tebrik etmek gerek. Bu taktiği uyguladığı için teknik heyeti de tebrik etmek istiyorum. Genel olarak 90 dakikanın çoğunluğunda iyi performans sergileyemeyeceğini düşündüğüm bir Beşiktaş için bence bugün çok iyi bir performans sergiledi. Beşiktaş gerçekten, Salih ve Ndidi gerçekten çok iyi bir ikili oldu. Erol Bulut şu zamana kadar başında olduğu, yani teknik direktör olduğu takımların hiçbirinde Beşiktaş'a karşı galibiyet alamamıştı. Bugün onu almak istiyordu ama yine olmadı.
Beşiktaş'ın değiştirdiği, yani yeni oynadığı taktikle Abraham, Cengiz ve ön dörtlüsünün çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bu da iyi çalıştı. Salih ve Ndidi de iyiydi. Bence maç 3-1'den daha fazla olabilirdi. Beşiktaş çok fazla gol kaçırdı. Özellikle ilk devre çok pozisyona girdi. Maçın genelini yorumlamak gerekirse ön yargılarımdan kurtularak iyi oynayan ve kazanan bir Beşiktaş seyrettik bu akşam. Yaptıkları taktiksel değişiklikler işe yaramış. Sakat ve cezalısı çok olmasına rağmen galip gelmesini bildi. Aktif olarak üstünlük kurdu. Oyundan hiç kopmayan bir Beşiktaş seyrettik. Antalya bugün çok efektif oynayamadı. Beşiktaş'ı aldığı 3 puan için tebrik ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler.